Ordu Büyükşehir Belediyesi'nde çalışan Hak İş'e bağlı Hizmet İş'e üye işçilerin hak arayışlarına Sosyalist Yeniden Kurtuluş Partisi Ordu İl Temsilcisi Cahit Ongunyurt destek verdi. Gazeteci Akın Çiçek'in rehberliğinde düzenlenen basın toplantısında konuşan Cahit Ongunyurt, Ordu Büyükşehir Belediye yönetimini işçilerin haklarını vermeye ve işçilerin de kendi haklarını savunmaya çağırdı. Hayatın her alanında ciddi kriz var diyen Ongunyurt, insanların evlerine ekmek götüremediğini söyledi.
Çok uzun zamandan beri Türkiye'nin sadece Ordu yereli değil, Türkiye'nin her yerelinde merkezi iktidardan yerel iktidarlara kadar, tarlalardan fabrikalara kadar hayatın her alanında çok ciddi bir kriz var arkadaşlar. Gerek merkezi iktidarın gerek yerel e, yönetimlerin e, sendikalarla birlikte yapılan asgari ücret sözleşmeleri vesaire, bunlar zaten yapılan ilk ayda şeydi, sönümlendi. Yani hiçbir değeri kalmadı. Bugün insanların büyük bir çoğunluğu gerçekten biz sadece Süleyman Felek Caddesi'nde, Sırrı Paşa Caddesi'nde gezmeyelim. Gidelim Bucak Mahallesi'nin arka taraflarına, gidelim Subaşı'nın arka taraflarına. İnsanlar evine ekmek götüremiyor arkadaşlar. Gerçekten böyle çok ciddi bir alan şey var, sorun var. Ordu yerinde, diğer iller de aynı şekilde. Şimdi yarın, ben yarın Ankara'ya gideceğim. Yarın Ankara'da binlerce emekçi, emekli gelecek, yürüyüş yapacaklar. Haklarını almak için. iki bin beş yüz liraya hangi emekli geçinebiliyor arkadaşlar? iki bin beş yüz lira bir sadakadır. Ordu yerindeki çalışan belediye işçileri sabahtan akşama kadar şu şehri, tüm Ankara işlerini yapmaktadırlar. Verdikleri sözü neden vermiyorlar arkadaşlar? Bu kadar ciddiyetsizlik, bu kadar karaktersizlik olabilir mi? Yaklaşan şu bir Mayıs İşçi Bayramı gününde biz her şeyden önce işçi arkadaşlarımızın dün olduğu gibi bugün de yarın yanındayız, yarın da yanında olacağız. Benim söyleyeceğim kısaca bu, bu kadar arkadaşlar. Her şeyden önce ben işçi arkadaşlarımızın kendi sorunlarına sahip çıkmalarını öneririm. Gelin arkadaşlar, hiç kimseden çekinmeyin. Sizin alnınız gibi, ak, alnınızın ak sütü gibi hakkınızdır. Eşinizin, çocuklarınızın haklarını kimseye gasp ettirmeyin. Onlar utancından oradan çekim yapıyorlar. Gelsinler buraya, Büyükşehir Belediye Başkanı gelsin burada, sözünü versin. Verdiği sözünü tutsun.